Arkadaşlar hepinize merhabalar. Güzel bir duyuru: Hamleleriyle Geometri YouTube kanalında 10 tane üçgenler fasikülü hediye edeceğiz ve müthiş bir kamp başlıyor. Arkadaşlar detaylarını hocamın videosundan mutlaka izleyin ve geometri halletmek istiyorsanız mutlaka o kampı takip edin. Ben bugün size ÖSYM'nin soracağı bir fraktal geometrisi demeyelim. Bunu biz böyle isimlendirelim ama süsleme sanatı diyelim. Böyle bir soruyla karşılaştığınızda bakalım ne düşünürsünüz? Şu 35. soruyu bir düşünün, neleri yerleştiriyorsunuz. Sonra benden dinleyin ve bu konuyla alakalı bir çalışma yapalım. Onlu matematik denememizden sevgili Eyüp Bey'in çözmüş olduğu bir soruyu çözerek başlayalım. Aşağıdaki şekil ABC eşkenar üçgenin içine bakın. Üçgen eşkenar üçgen olması çok önemli. Açıları 60'ar derece olarak yerleştirmeniz mühim. 3 eş sarı üçgenle pembe eşkenar üçgen. Bakın hem sarı hem pembe, o da bir eşkenar üçgen. Yani şuralar 60 derece, buralar 60 derece, şurası 60 ise burası 120 derece. Sarı üçgenin ikişer köşeleri pembe üçgenin 3 köşesi ABC'nin kenarları üzerinde. Yani şunların üçgenin kenarları üzerinde olduğunu söylemiş. Kafan karışmasın diye. Ayrıca pembe üçgenin kenar uzunluğu sarı üçgenin kenarının 2 katıymış. Yani şurası x kadarsa pembenin bir kenarı 2x kadarmış. Aa, burası x kadar, burası da x kadar. 120 x x demek ki 120 30 30 üçgenleri var burada. Bakın buralar 90 derece, buralar 60 dereceydi. Buralar x, x ve x. Sarı üçgenlerden birinin çevresi de 9'muş. Yani bir kenar uzunluğu 3'müş. Yani bizim sabah beri x yazdığımız şeyler aslında ne kadarmış arkadaşlar? 3 santim imiş. Soru bayağı kolaylaştı öyle mi? 3, 3, bakın şurası 30, 120. 120 30 30 üçgeni 3, 3 demek ki şurası 3 kök 3, burası 3. 60'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı kök 3. 90'ın karşısı 2 kök 3. Ne demiştik? 60'ın karşısı 3 ise 90'ın 30'un karşısı kök 3. 90'ın karşısı 2 kök 3. ABC üçgeninin çevresi. ABC'nin bir kenarı nedir arkadaşlar? 6 kök 3. Bir kenar 6 kök 3 olan eşkenar üçgenin çevresi 18 kök 3'tür. Bu gayet de basit bir soruydu ama bu tekniğin, bu görsel yerleştirme sorularını yapıp yapamadığınız çok önemli. O yüzden biz denemelerimize özellikle bu sorulardan yerleştirdik ve bakalım yıldızlıyorum şu 35. soruyu kimler yapabilecek? Bu mantıkla soruların hiçbirini rastgele koymadığımızı, bu denemelerine kadar özendiğimizde bu kadar anlamış olun. Yani böylesi mi gelir, öylesi mi gelir ben bilmem ama ÖSYM bu tarz bir tane bir şey sorar. Aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi pembe renkli düzgün altıgen çizildikten sonra, yani buralar 120 derece ise şu dış açıları bunların da mavilerin 60 derece. Bakın burası da 60 derece, şurası da 60 derece.
Tabanları kenarları üzerinde kenar uzunluğu altıgenin kenarlarının 3 katı olan mavi renkli eşkenar üçgenler. Maviler de eşkenar üçgen ve bir kenarı A birimse mavilerin bir kenarı 3A imiş. Bakın 3 katı diyor. Bunları altını çizeceksin ve eşkenar üçgen. Bura 60, bak burası 120. Ve özellikle burası A, burası 2A ise şuraya A kalıyorsa burası 2A. Sarıların da birbirine eşit olduğuna dikkat et. Bak A, 2A, 120. Bakın şurası A kadar. Pardon, şurası 3A kadar. Burası da 3A kadar. A 3A, şurası da 120 derece. Neyse. Daha sonra bu üçgenleri tepe noktalarıyla birleştirip arada kalan bölgeler sarıya boyandı. Daha büyük altıgen oluşturuldu. Şekildeki boyalı bölgenin alanının sarı boyalı bölgenin alanları toplamına oranı. Şimdi pembe boyalı bölge bir düzgün altıgen. Bir düzgün altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şöyle şöyle birleştirirsem 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bir kenarı A birim olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4. Ben de 6 tane olduğu için 6 ile çarpıyorum. Şimdi pembe boyalı bölgenin alanının sarı boyalı bölgenin alanının oranı. Sarı bölgeden kaç tane var? 3, 4, 5 ve 6 tane. Tamam. 6 adet bir kenarı. Bakın sinüslü alan teoremiyle bulacağım. Bir kenarı A kadar, bir kenarı 3A kadar, aradaki açının 120 derece olduğu sarı üçgenler var. 1 bölü 2 A çarpı 3A çarpı sin 120 sin 60'a eşit. Sin 60 derecede kök 3 bölü 2. Dolayısıyla ne olmuş oldu? 6 kök 3 çarpı 3 A kare bölü 4. O da 2'ye böldük. 2'ye 2'ye böldük. 3. 9 kök 3 A kare bölü 2. Sarıların alanlar toplamı bu. 9 kök 3 A kare bölü 2. A kareler kök 3'ler, A kareler kök 3'ler gitti. 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 3. Şu 2 ile bu 2 gitti. Burada 3, burada 9 kaldı. 3'ün 9'a bölümü 1 bölü 3 imiş. Ne kadar basit ama. Doğru mu? Şimdi bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar dediğim gibi özellikle denemelere bu tarz soru stilinden yerleştirdik ki sizin bu becerinizi artıralım ve 8. dönem özellikle çok kaliteli bir denemeydi. Hani mutlaka bu denemeyi çözdüğünüzde gelişiminizden anlayacaksınız. Bakın yıldızınızı atıyorum. Bu soruya uğraşın. Bir sonraki videoya da bu sorunun çözümüyle başlayacağım. Bakalım hangileri yapabilecek bu soruya uğraşan arkadaşlar içerisinden. Arkadaşlar video içinde şöyle bir istikrar koyalım. 50 beğeni bakalım gerçekleşecek mi? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her konudan soru çözümlerine, kamplara devam edeceğiz. Çok yakında çok güzel bir konu anlatım kampında duyurusunu sizlere ben de bizzat yapacağım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.